Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Tıbbi Dokümantasyon ve Sağlık İşlemleri Güz Dönemi 2024-2025 Vize. 1. İntihar girişimi sonucunda acil kliniğine başvuran hastalar için oluşturulan intihar girişimleri kayıt formu kim tarafından doldurulur? A. Hasta ve veya hasta yakını. B. Sosyal hizmet uzmanı. C. Hasta hakları birim sorumlusu. D. Tıbbi sekreter. E. Acil servis hemşiresi. Cevap B. Sosyal hizmet uzmanı. 2. Aşağıdaki kavramlardan hangisi birinci basamak sağlık hizmetleri ile sistemin diğer aşamaları arasındaki bilgi aktarımının gerçekleşmesini tanımlar? A. İlk başvuru. B. Süreklilik. C. Fonksiyonellik. D. Kapsayıcılık. E. Eşgüdüm. Cevap E. Eşgüdüm. Eşgüdüm, sağlık hizmetleri arasında uyum ve bilgi aktarımını sağlar. 3. Zorunlu haller dışında aile hekimi ne kadar süreden önce değiştirilemez? A. 12 ay. B. 6 ay. C. 24 ay. D. 1 ay. E. 3 ay. Cevap E. 3 ay. Aile hekimi değişikliği, zorunlu haller dışında en erken 3 ay sonra yapılabilir. Bu süre, hekim, hasta ilişkisinin sürekliliğini sağlamak ve sağlık hizmetlerinin etkinliğini artırmak amacıyla belirlenmiştir. Dolayısıyla, bir aile hekimini değiştirdikten sonra, yeni bir değişiklik talebinde bulunabilmek için en az 3 ay beklemek gerekmektedir. 4. Aşağıdakilerden hangisi parazit hastalıkları formunun gönderildiği birimdir? A. Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi. B. Açsap Şubesi. C. Ruh Sağlığı Şubesi. D. Eğitim Şubesi. E. İstatistik Şubesi. Cevap A. Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi. Parazit hastalıkları, bulaşıcı hastalıklar kapsamında değerlendirilir. 5. Aşağıdakilerden hangisi yataklı tedavi kurumlarına sosyal güvencesine bakılmaksızın derhal kabul edilir? A. Gazi ve şehit yakını olan hastalar. B. Bulaşıcı hastalığı olan hastalar. C. 5 yaşından küçük hastalar. D. 65 yaş üstü hastalar. E. Acil ve ağır müdahale gereken hastalar. Cevap E. Acil ve ağır müdahale gereken hastalar. Acil durumdaki hastalar sosyal güvenceden bağımsız olarak kabul edilir. 6. TSM içinde yer alan hizmet durumu ekranındaki toplam yatak sayısı aşağıdakilerden hangisini içerir? A. Bakanlık tarafından tescil edilmiş yatak sayısı. B. Hastanede yer alan yeni doğan yoğun bakım yatağı sayısı. C. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından tescil edilmiş yatak sayısı. D. Hastanede yer alan özel odalardaki hasta yatağı sayısı.
E. Hastanede yer alan yoğun bakım yatağı sayısı. Cevap A. Bakanlık tarafından tescil edilmiş yatak sayısı. Tescil edilmiş yatak sayısı, resmi olarak onaylanmış kapasiteyi gösterir. 7. Ana çocuk sağlığı program çalışmaları aşağıdaki birimlerden hangisine gönderilir? A. Eğitim Şubesi. B. Ruh Sağlığı Şubesi. C. Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi. D. İstatistik Şubesi. E. Açsap Şubesi. Cevap E. Açsap Şubesi. Ana çocuk sağlığı programları Açsap Şubesi tarafından yürütülmektedir. 8. Aşılama ve sağlık eğitimi aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Çevreye yönelik koruyucu sağlık hizmeti. B. Sosyal rehabilitasyon hizmeti. C. Tıbbi rehabilitasyon hizmeti. D. Kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmeti. E. Tedavi hizmeti. Cevap D. Kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmeti. Aşılama bireyleri koruma amacıyla yapılan bir sağlık hizmetidir. 9. Aşağıdakilerden hangisinin uygulanmaya girmesiyle birlikte ülkemizde elektronik kayıt sistemiyle sınırlı olarak toplanan kişisel sağlık verileri daha kapsamlı toplanır hale gelmiştir? A. Medula. B. Aile hekimliği. C. Özel sağlık sigortası. D. Hastane bilgi yönetim sistemi. E. E. Reçete. Cevap A. Medula. Medula sistemi ile sağlık verilerinin daha geniş kapsamlı toplanması sağlanmıştır. 10. Hastaneye başvuran kişilere işleyiş, hekimlerin çalışma programları ve ihtiyaç duyulan diğer bilgiler hakkında danışmanlık hizmeti veren alan aşağıdakilerden hangisidir? A. Güvenlik. B. Hasta kayıt birimi. C. Sosyal hizmet birimi. D. Karşılama, danışma ve yönlendirme birimi. E. Hasta hakları birimi. Cevap D. Karşılama, danışma ve yönlendirme birimi. Bu birim, hastaları bilgilendirme ve yönlendirme görevi üstlenir. 11. TSM modülü üzerinden doldurulan yeni hastane bilgi formu aşağıdakilerden hangisi tarafından elektronik olarak onaylanır? A. Hastane yönetimi. B. Sosyal Güvenlik Kurumu. C. Halk Sağlığı Müdürlüğü. D. İl Sağlık Müdürlüğü. E. Sağlık Bakanlığı. Cevap D. İl Sağlık Müdürlüğü. TSM verileri İl Sağlık Müdürlüğü tarafından onaylanır. 12. Aşağıdakilerden hangisi hekim seçme yönergesine göre poliklinikte görevlendirilecek sekreterlerin nitelik ve görevleri arasında yer almaz? A. Hastaları nezaket kuralları içinde yönlendiren. B. Kişiler arası iletişimi yüksek. C. En az bir yabancı dil bilen. D. Tercihen tıbbi sekreterlik bölümü olmak üzere en az lise mezunu. E. Bilgisayar kullanabilen.
Cevap C. En az bir yabancı dil bilen. Hekim seçme yönergesinde yabancı dil bilme şartı bulunmamaktadır. 13. Aşağıda yer alan sağlık çalışanlarından hangisi 15-49 yaş evli kadın bildirim formunu doldurur? A. Asistan hekim. B. Tıbbi sekreter. C. Ebe hemşire. D. Uzman hekim. E. Başhemşire. Cevap C. Ebe hemşire. 15-49 yaş arası kadınlara yönelik çalışmalar ebe veya hemşire tarafından yapılır. 14. Sıhhi malzeme istek belgesi aşağıdakilerden hangisinin onayı ile geçerli olur? A. Başeczacı. B. Başhekim. C. Servis sorumlu hemşiresi. D. Uzman hekim. E. Hastane müdürü. Cevap B. Başhekim. Sıhhi malzeme alımı başhekimin onayıyla gerçekleştirilir. 15. Aşağıdakilerden hangisi yataklı tedavi kurumlarında sunulan tıbbi hizmetlerden biri değildir? A. Sterilizasyon hizmetleri. B. Çamaşır ve ütü işleri. C. Merkezi Tıbbi Arşiv. D. Poliklinik hizmetleri. E. Laboratuvar hizmetleri. Cevap B. Çamaşır ve ütü işleri. Çamaşır ve ütü işleri teknik hizmetler arasında yer alır. 16. 3 nüsha şeklinde hazırlanan Form 057 laboratuvar çalışmaları formunun 2 nüshası aşağıdakilerden hangisine gönderilir? A. Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi. B. İl Sağlık Müdürlüğü. C. İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü. D. Halk Sağlığı Müdürlüğü. E. Sağlık Bakanlığı. Cevap B. İl Sağlık Müdürlüğü. Laboratuvar çalışmaları formları İl Sağlık Müdürlüğü'ne iletilir. 17. Temel Sağlık İstatistikleri modülünde bilgilerin tamamının girilmesi durumunda hangi kayıt seçeneği kullanılır? A. Kesin kayıt. B. Geçici kayıt. C. Kalıcı kayıt. D. Ön kayıt. E. Hatalı kayıt. Cevap C. Kalıcı kayıt. 18. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin ilk yasal düzenleme hangi yılda yapılmıştır? A. 1970. B. 1973. C. 1960. D. 1962. E. 1956. Cevap A. 1970. 1970 yılı, kişisel veri korumasına yönelik ilk yasal düzenlemenin yapıldığı yıldır. 19. Dönem içinde taburcu olan hastaların yatış nedenlerine ve cinsiyetlerine göre dağılımını gösteren 053 hastalık istatistik formu ne kadar sürede doldurulur? A. Yıllık olarak. B. Ayda bir. C. 6 ayda bir. D. 3 ayda bir. E. Vaka tespit edildikçe.
Cevap D. 3 ayda bir. 0-53 hastalık istatistik formu 3 ayda bir hazırlanır. 20. Sağlık verisi kavramı Türk mevzuatına hangi yönetmelik ile girmiştir? A. Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği. B. Aile Hekimliği Pilot Uygulaması Hakkında Yönetmelik. C. Genel Sağlık Sigortası Verilerinin Güvenliği ve Paylaşımına İlişkin Yönetmelik. D. Hasta Hakları Yönetmeliği. E. Özel Hastaneler Yönetmeliği. Cevap C. Genel Sağlık Sigortası verilerinin güvenliği ve paylaşımına ilişkin yönetmelik. Bu yönetmelik, sağlık verilerinin mevzuata uygun olarak toplanmasını sağlar. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.